Sizlerle renk challenge yapacağız kıyafetlerle. Pembe yapacağız. Hadi geçelim ilk tura. Arkadaşlar şimdi geçeceğiz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi bu yüzü seçeceğim. Aynı yüz olacak. Öyle sevdim. Saç zaten öyle olacak. Üstlere bakalım. Üst şöyle olsun, pembe. Gördüğünüz gibi. Altımız da şu olsun, takım. Şimdi ayakkabılara gelelim. Ayakkabılar nerede? Burada ayakkabılar. Şöyle bir tane şey olsun. Benim pembe olduğu için aldım. Gözlük olsa mı? Bir bakalım. Bu olmasın. Hayır, bu da olmasın bence. Değil mi? Pembe bulamadım ki. Başka bulayım. Eldiven olarak da bir şey olmasın. Şapkalar. Şapkalardan alsam mı? Yakışır mı? Yakışır bence. Tamam, bunu alacağım. Yakışmazsa çıkartırım. Arkadaşlar şu an böyle oldu. Şimdi de acaba pembe ayakkabıları mı alsam bunun yerine? Tamam, böyle olsun. Görünüşü de böyle. İşte başka bir şey almayacağım. Para yetecek mi? Ona bakayım ilk. Öyle. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Minişlerim. Bye bye.